Sosyal İşler Başkanlığımız, Engelliler Koordinasyon Başkanlığımız, Koordinasyon Merkezimiz gerçekten güzel faaliyetlere imza atıyorlar. Bu ay içerisinde Down Sendromlular Farkındalık Ayı programları kapsamında Engelliler Koordinasyon Merkezi Başkanımız da belirtti. 10 tane Down sendromlu ailemizi ziyaret ettik. Bunların birkaç tanesine ben de katıldım. Değerli misafirlerimiz, AK Parti olarak Türkiye'de her alanda hizmet etmeye devam ediyoruz. Biz Türkiye'de herhangi bir coğrafi ayrıma gitmiyoruz. Türkiye'nin her metrekaresine, doğusuna, batısına, kuzeyine, güneyine, Orta Anadolu'suna, bütün illerine, bütün ilçelerine, bütün beldelerine hizmet ediyoruz. Hizmet ederken herhangi bir alan ayrımı yapmıyoruz. Yapabileceğimiz her çalışmayı her alanda mutlaka yapıyor. Türkiye'nin her tarafını eserlerle donatıyoruz. Ancak bunu da yeterli görmüyoruz. Tabii ki her tarafı eserlerle donatabilirsiniz. Yollar yaparsınız, köprüler yaparsınız, barajlar yaparsınız, havalanları yaparsınız, okullar yaparsınız. Aklınıza gelebilecek her şeyi yaparsınız. Ancak en büyük yatırım yine insanımıza diyoruz. Bunu da tabii ki sadece eğitimle sınırlı görmüyoruz. Her alanda insanımızın tamamını, Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlarının tamamını herhangi bir köken ayrımı, etnik köken ayrımı, mezhep ayrımı, siyasi parti ayrımı yapmadan hizmetlerle buluşturmaya çalışıyoruz. Hizmet ederken biz diyoruz ki hizmet etmek gereklidir ancak yeterli değildir. Yeterli olan gönüllere girmektir. İşte onun için de sürekli sizlerle birlikte olma çabasındayız. Engelli olsun veya olmasın bütün vatandaşlarımızla birlikte olmaya çalışıyoruz. Vatandaşımızın gönül teline dokunma çabası içerisindeyiz. İnsanı yaşat ki devlet yaşasın. AK Parti'nin en önemli sloganı, parolası bu.
Eğer ki vatandaşımız mutlu değilse, insanımız mutlu değilse, yaşadığı hayattan zevk ve keyif almıyorsa, sosyal ihtiyaçları giderilmiyorsa, en doğal insani ihtiyaçları giderilmiyorsa, ülke ne kadar eserle donatılırsa donatılsın bu hiçbir şey ifade etmez diyoruz. İşte onun için yaşlılarımızın mutluluğu bizim mutluluğumuz diyoruz. Onun için engellilerimizin mutluluğu bizim mutluluğumuz diyoruz. Onun için biz bu çalışmaları yılda sadece bir güne, bir haftaya değil 365 güne yayma çabası içerisindeyiz. Evet, bugün Engelliler Haftası değil, Engelliler Günü de değil. Ancak AK Parti sizlerle birlikte, AK Parti sizlerin mutluluğu ve huzuru için çalışıyor. Çünkü biz her günü bütün insanlarımıza adamış bir partiyiz.
AK Parti Genel Merkez Sosyal İşler Başkanlığı Engelliler Koordinasyon Merkezi yıllık iş planına göre Mart ayı Down sendromlar farkındalık ayı olarak belirlenmiştir. Genel Merkez paralelinde Sivas AK Parti Sosyal İşler Başkanlığı Engelliler Koordinasyon Merkezi olarak bu kapsamda ilk olarak ilimizde bulunan Down sendromlu çocuklarımızın da özel eğitim gördüğü rehabilitasyon merkezleri ziyaret edilmiştir. Daha sonra rehabilitasyon merkezlerince belirlenen Down sendromlu çocukları olan 10 aile ayrı ayrı evlerinde ziyaret edilmiştir. Bu çalışmalarda Sayın İl Başkanımız bizlere her türlü desteği vermiş, her zaman bize destek olmuştur. Huzurlarınızda kendilerine buradan teşekkür ediyorum.
Satın aldım sarayda, boşa verdim parayı. Gelirse güzel gelsin de çirkinlere bakma. Satın aldım sarayda, kondurdum bağları. Gelirse güzel gelsin de çirkinlere bakma. Elma yanakları, kiraz dudakları.
Nereye inmedim mi, ben geldim görmedim mi? Hiç insaf yok mu sende, kız beni sevmedin mi?